Evet, gelişmiş ülkelerden geride olmamızın asıl sebeplerinden biri olan sistem kavramıyla alakalı biraz konuşacağız. Hadi videomuza geçelim. Evet, sistem. Sistem deyince insanın aklına ne geliyor? Bir olgunun, bir kavramın belli kurallar dahilinde dışarıdan fazla müdahaleye açık olmayacak bir şekilde ilerlemesi. Peki ülkemizdeki yukarıda veya aşağıda herhangi bir sektörde, herhangi bir makam mevkide olan olayların bu kural çerçevesinde ilerlediğini düşünebiliyor musunuz? Mesela eğitim, spor, ekonomi, adalet, çarşı pazar veya başka başka alanlar, özel sektör gibi uzayacak bir liste var. Bu listede az önce saydığım maddeler içerisinde sistemsel bir boşluk olduğu için sürekli gündelik olarak biz bunları tartışmakla meşgulüz. Bu tartışmalarımızı bu sistemsel boşluktan alıp ülke olarak biz geliştirebilecek verimli alanlara versek kalkınacağız. Ama sistemsel olan problem bizi sürekli geriye doğru çekiyor. Nedir bu sistemsel problem? Biraz alan alan değinecek olursam, eğitim alanıyla alakalı konuşmak gerekirse hepimiz görüyoruz. Çok fazla üniversite sayısı var ve bu üniversitelerden mezun olanların girebileceği iş yeri, iş alanı boşluğu yok. Ayrıca öğrencilerin de kendini o boşluktaki alan için yetiştirmemesi, o boşluğun az olması. Ve başka bir konuya değinecek olursak bu alanla alakalı, meslek edinebilme kavramının ülkemizde gitgide azalması. Almanya'dan örnek verecek olursam orada meslek lisesi kavramı bizim meslek lisesi kavramıyla pek bağdaşmıyor. Oranın meslek lisesi ne olur? İlkokul, ortaokul bittikten sonra çocuğunu mesleğe yönlendirirsin. Çocuk orada mesleği öğrenir. Öğrenir yani gerçekten öğrenir. Gereksiz ders yüküyle bunalmaz. İşi öğrendikten sonra o alanla alakalı sektöre atılır. Parasını kazandıkça kazanır ve ilerler. Ama bizdeki meslek lisesi kavramı nasıl? Hiç böyle puanı alamayan, böyle en kötü, böyle itelenecek, kakalanacak, böyle sevilmeyen, tırnak içerisinde söylüyorum tabii bunların hepsini. Bu tarz öğrenci profili oraya yönlendiriliyor. Halbuki meslek edinebilme kavramının çok daha fazla olması lazım. Çünkü bundan 5 yıl sonra veya 15 yıl sonra veya 25 yıl sonra ülkemizde meslek bilen, işin ehli olan insanların sayısı azalacak. Şu an bile azalmaya başladı. İleride bunun ceremesini daha çok çekeceğiz. Herkes okula gidiyor. Herkes okumak istiyor ama kimse bir meslek edinmek istemiyor. Kimsenin elinde bir iş olmasını istemiyor. Bu da sistemsel bir boşluk. Çünkü altyapıda işçi sınıfını, çalışan sınıfını, bir işi üretebilen kişilerin sayısını azaltırsan bu ileride sana kesinlikle bir problem doğurur ve doğuracak. Spor konusuyla alakalı da bir video çekmiştim. İleride başka bir video daha çekerim. Spor konusunda da ülkemizin sistemsel problemlerinden biri de altyapı ve futbol. Ne demek istiyorum? Sadece futbol düşünülüyor bizim ülkemizde. Haberlerde, spor kanallarında veyahut gündemde hep futbol, hep futbol. Hani bari uluslararası bir başarı kazanmış olsak veyahut başarılar zinciri kazanmış olsak neyse diyeceğim de adam akıllı başarılarımız da yok uluslararası statüde ama sürekli futbol konuşuluyor. Bari konuşulduğu kadar iş yapılsa. Altyapı özeline gelecek olursak altyapı herhangi bir sporda olduğu gibi futbolda da yok. Ve hiçbir sporda yok daha doğrusu altyapı. Altyapıdan yetişen sporcunun bir yerlere gelmesi lazım. Ama biz Kendi çabalarıyla, kendi gücüyle bir şekilde bir yerden bir sporcu yetişip belli bir başarı sağlıyor. Sadece onunla kalıyor. Dikkat edin şu an başarılı olan sporcularımıza, kendi eliyle böyle kazıya kazıya gelmiş oluyor o yere. Ama biz altyapımıza daha çok destek verirsek, altyapımızı daha çok geliştirmeye çalışırsak bu sporcuların sayısı artar. En azından daha da rahat bir şekilde oraya çıkar. 1 iken 3 olur, 3 iken 5 olur başarılı sporcularımızın sayısı. Bu da bir sistemsel problem. Adalete değinecek olursak adalet kavramı zaten pek tartışılan bir kavram. Doğrusuyla yanlışıyla artılar eksiler olan bir kavram. Ne zaman bazı konularda doğru karar verilse de bazı konularda da her yerde olduğu gibi yanlış kararlar da verilebiliyor. Bu yanlış kararların verilmesinin sistemsel olarak oturduğu zaman azalacağını düşünüyoruz. Ne gibi olabilir mesela? Bazı toplumsal olarak tepki gören konularda hemen kararlar değişebiliyor. Veya tutuksuz yargılanmaların sayısı artıyor bazı durumlarda. Veya biri vurulduğu zaman, biri şiddet gördüğü zaman, ne bileyim bir istismar olduğu zaman falan bazen bunlar tutuksuz yargılanıyor. Görüyoruz haberlerden yani işler acısı tabloyu. Bu gibi olayların azalması lazım. Azalması için de bunlara kesin çözümler, kesin şekiller, kesin hatları çizmesi lazım. Bu olursa bu olur. Şunlarda şu önlemler alınması lazım. Müdahalelerde böyle olması lazım falan. İşte kadına şiddet uygulandığı zaman ona karşı uygun bir önlem alınması lazım. Psikolojik veya fiziki olarak. Ama burada kadını koruyacağız derken erkeğin de üstüne basmamak lazım. Onu da görüyoruz günümüzde. Gerek nafaka olsun gerek başka konularda olsun. Kadına destek verelim hesabıyla erkeğe çok fazla zulmedildiği olaylar da oluyor. İşte bunun dengesinin kurulması lazım. Sistem dediğimiz olgu Avrupa'da olan olgu veya yurt dışında gelişmiş olan ülkelerde olan olgu bu. Adamlar sistemi oturtmuş, bunun üstünde ilerliyorlar. Senin sisteme müdahalen yok ve bu yıllardan beri olan, hatta onlarca yüzyıllardan beri adamlarda olan bir iş. Biz buna daha yeni yeni atmaya başladık. İnşallah bunun da sayısı, bunun da ilerleyişi ilerleyen günlerde daha da artar. Bir de yönetimle alakalı konuşmak gerekiyorsa mesela burada herkesin ufak veya üst mevkideki herkesin altında bir özel arabası koruması var. Yurt dışında bunu pek bulmak mümkün olmuyor. Çünkü orada devletin bunu ayırması gereken bütçeyi devlet başka yerlerde kullanıyor. Ama bizde bu bütçe herkesin altına veriliyor. En azından koruma olsun veya ne bileyim özel araba falan olsun. Ama bu insanların maaşları da bir nebze o kadar fazla. Bu insanlar kendileri bu ihtiyaçları giderebilir. Ama biz bunu pek yapmıyoruz. Burada iş biraz israfa kaçıyor. Mesela meclis lokantasındaki yemeklerin fiyatıyla çarşı pazardaki lokantaların yemeklerin fiyatı arasındaki absürtlük burada da göze çarpıyor. Gene dönüp dolaşıp sistem lafına geliyoruz. Bu sistemdeki problem açıklarını ortadan kaldırırsak ortaya çıkacak bu israftan ne bileyim veya başka problemlerden ortaya çıkacak bu maddi miktarı biz ülkemizin gelişmesi için kullanabiliriz. Başka alanlara yatırabiliriz. Mesela Selçuk Bayraktar şu an eğitimdeki sistemsel bozukluğu kendi çapında gidermeye çalışıyor. Ne gibi? İşte deney yap atölyeleri kuruyor. İşte Teknofest gibi yerlerde biz gençlerin önünü açıyor, destek veriyor veya kazananlara iyi miktarda ödüller falan veriliyor. Veyahut Aselsan'ın da böyle bir çalışması vardı. İşte yüksek puanlı meslek lisesi. Bu gibi olaylar sisteme dışarıdan müdahale, yani sistemi biraz daha rayına oturtma çalışmaları. Bu gibi iyi yönde olan müdahalelerin sayısının artması temennisiyle ülkemizdeki Başta eğitim olmak üzere diğer sektörlerin de sistemine oturtması sağlanabilir. Çünkü sisteme oturtmaz isek, kişi bandında ilerlersek bu kişi gidip başka bir kişi geldiği zaman veya o kavramın, o sektörün yöneticisinin değiştiği zaman sistem hop yeni baştan dizayn edilirse bu arada kaynayan biz bu ülkenin fertleri oluyoruz. Burada arada 5 yıl 10 yıl kayıpta gene zararı biz görüyoruz. Bizim neslimiz, bizim üstümüzdekiler, bizim altımızdakiler görüyor. Ama biz bunu sisteme oturttuğumuz zaman kimin gelip gittiğinin, kişilerin bir önemi olmayacak. Sadece sistem üzerinden işler ilerleyecek. Senin buna dışarıdan kötü yönde müdahale hakkın olmayacak. Sadece sistemi geliştirmek için müdahale edebilme hakkın olacak. Mesela devlete ait olan şirketlerde de şu problemi görüyoruz. Devlet şirketlerinde çalışmama hastalığı mı var bilmiyorum ama hani devlete girdiğim artık rahatım mantığı var ya. Bu çok yanlış ve ülkenin gelişimine zarar veren en büyük olaylardan biri de bu. Sen artık devlete girdin mi çok yüz kızartıcı bir suç işlemediğin sürece artık o kadrodan çıkarılamıyorsun. İşte başka bir yere naklediliyorsun. İşte bu da sistemsel bir problem. Mesela yakın zamanda başıma gelen bir örnek anlatayım. Bir tanıdığım evinin önündeki rögar kapağının üstünü kapatmışlar. Yol kapatmış. İşte kapamaması lazım. İşte yukarı doğru rögar kapağının çıkması lazım. Bir ekip geliyor. İşte yolu kazıyorlar. İşte öteki ekip geliyor, kapağı inceliyor. İşte öteki ekip geliyor, işte kapağı açıyorlar. Öteki ekip geliyor, işte işlemini yapıyorlar. Sonra başka ekip geliyor. Tekrardan, tekrardan, tekrardan. İşte 3 kişi bilemediğiniz 5 kişinin yapacağı işi 20 kişilik ayrı ayrı ekipler yapıyor. İşte bu 20 kişi hepsi ayrı ayrı, işte belediyeden olsun, işte küçük, işte kimdense artık ayrı ayrı parasını alıyor. Ayrı ayrı zarar çıkıyor. İşte bunun parası kimden çıkıyor? Devletten. Dolaylı yoldan benden çıkıyor, senden çıkıyor. Hepimizin verdiği vergilerle onlarla bunlarla bunların parası ödeniyor. Bu aradaki çalışmayan kısmı sen aynı özel sektörmüş gibi, özel şirketmiş gibi düşünüp tık hemen dışarı alırsan, işten çıkarırsan diğerleri mecbur çalışacak. Bu çalışmayanlar sayesinde biz geri düşüyoruz. Özel sektöre verildiği zaman bir ayda çıkabilecek bir malzeme, bir işi devlet sektöründe 3 ayda 3 katı maliyetle çıkmasının sebebi de bu. Devlet sektöründeki çalışan insan da ben çalışsam da çalışmasam da benim maaşım yatıyor. Ama özel sektördeki insan böyle düşünme şansı yok. Ben çalışmazsam bir gün, iki gün, üç gün. Ondan sonra ben bu şirkette barınamam tarzı düşündüğü için mecbur çalışması gerekiyor. İşte devlet sektöründe çalışanların bu tarz bilinçle, bu tarz yaptırımlarla uyarılması lazım. Mesela devlette bir zarar verildiği zaman herhangi bir işte makineye olsun, binaya olsun, şuna buna olsun, o devlet tarafından karşılanıyor. Ama özelde böyle değil. Dediğim gibi işte bu da sistemsel problem. Sen bir zarar verdiğin zaman, sen işin işleyişiyle alakalı bir köstek olduğu zaman bunun yaptırımının direkt o kişiye yapılması lazım ki hem o bunun cezasını çeksin hem diğerlerine de bu ibret olsun. Mesela şu an eleştiriyoruz değil mi? Ülkemizde bazen eleştiriye bile açık olabilme kavramı var. Ne demek istiyorum? Herhangi yapılan bir şey eleştirdiğin zaman hain damgası yiyorsun. Veyahut yapılan iyi şeyleri de görmeyip sürekli eleştirdiğin zaman da bu da farklı bir geri kafalılık muhalif tarafı oluyor. Arasını bir türlü tutturamıyoruz. Doğruya doğru, yanlışa yanlış diyebilmek niye bize bu kadar zor geliyor? Benim anlamadığım kısımda bu oluyor. Doğru gördün, iyi bir hareket mi gördün? Takdir et. İyileşmesi için sen de çalış. Ama yanlış gördüğün zaman da eleştirebil.
Yani yerin dibine batırtma, onu tekmeleme. Arada bulunmak lazım. Mesela yurt dışında yaşayan bir tanıdığımla konuşuyordum bu konuyu. İşte sizin oradaki sistemsel olaylar nedir, nasıldır, nasıl oluyordur tarzında. Şunu diyorlar mesela, pazara gittiğin zaman sana çürük mal verme, vermiyorlar yani. Vermezler yani, bunun nasıl oluyor diyor mesela. Bizim burada biliyorsunuz 5 lira yazıyor diyelim, arkadan çürükleri dolduruyor. Orada öyle olmuyor diyor. Neden olmuyor? Olmuyor. Öyle bir kültür yok diyor yani. Yapılmıyor diyor işte. Burada yapıldığı zaman buna herhangi bir tak hemen bir yaptırım uygulayacaksın. Bir daha olmaz. Hadi bir daha mı yap? Bir daha, bir daha, bir daha. Sistemi oturttuğumuz zaman, yaptırımlar sistemini oturttuğumuz zaman işte iş rayına girmiş olacak. Dışarıda müdahale yapamazsın. Onun haricinde bir iş harekette bulunamazsın. Sadece onun iyiliği için hareket etmek zorundasın. Pazardaki fiyattan marketteki fiyata, iş yerlerinde stajyer, mezun, deneyim kavramından fazla fazla mezun veren üniversitelerimize, çalıştığının karşılığını yeterince alamayan işçi, çalışan sınıfından eline ufak bir güç geçtiği zaman, makam geçtiği zaman alttakini hemen ezen güçlü sınıfına. İşte bu bahsettiğim dallar uzayıp gider. Bu arada olan yine kim oluyor? Biz halk oluyor. Aradaki israf maddi olarak ülkeye zarar veriyor. Ülkenin kasasından çıkıyor dolaylı ve doğrudan olarak. Yani kimden çıkmış oluyor? Bizden çıkmış oluyor. Biz zarar görüyoruz, ülke zarar görüyor. Bu olayların hepsinin belli bir çerçevede sistematiğe oturup bu çerçevenin dışına çıkmaman müsaadesiyle her istediğini yapabilmen lazım. Bu işte bizde bu çerçeve sınırı yok. Biri geliyor diyor ki bu çerçeve bu kadardır. Biri geliyor diyor ki hayır bu çerçeveyi buraya genişletiyorum. Biri geliyor bu çerçeveyi böyle yapıyor. Biz bunu hayır böyle olacak, bunun dışına çıkamazsın diyebilmemiz lazım. İşte bu verdiğim örnekten ne demek istiyorum? Hem de videomu da toparlayacak olursam, kişi ve davranışlar üzerinden değil, sistem, olgu ve kavramlar üzerinden geleceğimizi şekillendirmemiz lazım. Bir proje ortaya atıldığı zaman işte bu proje 3 yıllık değil, 30 yıllık, 40 yıllık, 70 yıllık projeler olması lazım. Planların aynı bu şekilde olması lazım. Yarını, 2 yıl sonrasını, 4 yıl sonrasını kurtaracak planların değil, geleceğe yönelik planlarımızın, düşüncelerimizin olması lazım. Ancak bu şekilde gelişmiş ülkeler statüsünde yer alabiliriz. Biz de onların yanında, hatta onlardan da ileriye geçebiliriz. Bu şekilde biz de ülkemizi, kendimizi, ahlakımızı, benliğimizi, birbirimiz aramızdaki ilişkisini ancak bu şekilde geliştirebiliriz. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Başka videolarda görüşmek üzere.